elli milimetre boyunda önce yirmi ikiden on sekize düşüreceğim. Şöyle yapıyoruz. Öncelikle bir elli milimetre boyunu ayarlayalım. Kumpasımızda elli milimetreyi ayarlayıp şuradan kesicini elli milimetreye getiriyoruz. Tam elli olarak değil de kırk sekiz gibi bir şey yapalım. Daha sonra kaydırarak elliye tamamlarız. Evet, bu şekilde. Şimdi çalışmaya hazır. Çapa tam değmiyor. Üzerindeyken çalıştırmıyoruz. Değmiyor. Üzerinde yaklaşık iki milimetre var parçaya uzaklığında. Şimdi enerjiyi verip çalıştırıyoruz. Ve şu şekilde yaklaştırıp bir iz oluşturuyoruz. Buranın da bir virgül dokuzda olduğunu unutmayalım. Şimdi ne yapacağız? Şuradaki boyu ne demiştik? elliye eşitleyeceğiz. Şu anda kırk dokuz virgül yirmi. kırk dokuz virgül yirmi. O zaman buranın üzerine onda sekiz ekleyeceğiz. Şuradan bir nokta dokuz, onda bir, onda üç, onda beş, onda yedi, onda sekiz. İlerlettik. Ne yapmış olduk böylece? Şu boyu tam elliye ayarlamış olduk. Ve buranın da tamam. Şey yapalım.
Durdur.